Tamam.
Aslında saçım uzasın istiyorum.
Önce hı hı.
Boyundan çok gitmese benim için iyi olur.
Sadece kırıklarını alacağız o uzatacaksak eğer.
Evet. Dümdüz normal bir kesim yapabiliriz katlı olmadan.
Hı hı. Genelde toplu mu salık mı saçlarınız?
Genelde toplu veya yarım topluyorum. <laughs> Aceleden pratik. <laughs> Katlı kullanamıyorum. Küçük perçemler yapabiliriz. Şu yanağıma düşen. Şöyle şuradan gidebilir.
Okey. Hı hı.
Şunlar.
Şimdi renk.
Önde diplere yaklaşabilirsiniz ama arkada çok gerek yok.
Önce ışıltımızı yapacağız. Sonrasında kesimle bakım derken finalleyeceğiz.
Tamam, tamam.
Bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
Çok havalı oldu. <laughs> Öyle olduk.
Hava olmak istedik. Keyifle kullanın.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.